Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle benim için vazgeçilmezlerden biri olan kırmızı lahana turşusunun tarifini paylaşacağım. beş dakikalık bir işimiz var. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Bir tane kırmızı lahanam var. Bir, iki yemek kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı geçik limon tuzum var. iki su bardağı da sirke var. Lahanalarımı doğradıktan sonra kabımı yıkayıp kabıma alacağım. Evet arkadaşlar, ben doğradım. Kabıma aldım yıkadıktan sonra. Tuzumu üzerine döküyorum. Daha sonra limon tuzumu döküyorum. Sirkemden çok az miktar dökeceğim. Yarım bardaktan biraz daha fazla. Elimle yaklaşık üç dört dakika kadar ovalamaya başlayacağım. Tuz miktarı olsun, sirke miktarı olsun. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ekşi severseniz sirkeyi biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Ekşi sevmezseniz azaltabilirsiniz. Bu miktarlar tamamen kendinize bağlı. Ovalayıp kabıma aldım. Şimdi sirkelerini dökeceğim. Eksik kalan üzerindeki yeri de suyla tamamlayacağım. Sirke de ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi ekşiliği tamamen size bağlı. Ağzını kapattım. Buzdolabıma kaldıracağım. Bir gün dinlendireceğim. Ertesi gün yemeğe hazır. Afiyet olsun.